Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, yükselen Başak, Ay Burcu Başak olanlar. on bir on sekiz Ağustos haftası kahve falınızda neler var? Para geliyor arkadaşlar bir kere. Beklenti içinde olduğunuz bir para varsa kafadan geliyor. Önce haberi, sonrasında da paranızı alıyorsunuz. Peki bakalım falınızda neler var? Bu hafta aile konularına dikkat edin diyecek miyim? Diyeceğim, bir gün dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun haricinde bu gelecek olan para ailenize de gelebilir yalnız. Aile tarafında da çıkmış. Yani aileden birisine bir para da gelebilir. İş ve para konuları arkadaşlar. Bakın ortada hem bir parasal destek beklediğiniz bir borç, üstünde de temiz bir para görseli var. Bana kalırsa fitleşeceğiniz bir para durumunuz olacak ama bunun için mücadele edeceksiniz. Özellikle maddi kaynaklar dediğimiz, çalışıyorsanız iş yeriniz, çalışmıyorsanız cebinizdeki ya da hanenizdeki para dediğimiz konularda kafanız ikiye ayrılmış, kararsız olduğunuz bir mevzu var pazartesi günü. Geçtiğimiz haftalardan getirdiğiniz bir konu gibi görünüyor arkadaşlar. Sanki elinizde bir tablet ya da telefon var. Kafanızın üstünden böyle bir peçeyi önünüze çekmişsiniz. Pazartesi günü nereden haber bekliyorsunuz? Bir iletişim beklentisi içinde ve biraz sıkılmış görünüyorsunuz. Burada iletişim pazartesi günü gerçekleşmez arkadaşlar. Çevreniz karartılı çıkmış. Beklentilerinizle alakalı eğer pazartesi günü cevap gelir mi diyorsanız gelmez. Salıya aktarılır. Salı aslında e, önümüzdeki günler için, yani salı değil de mesela çarşamba, perşembe günü için bir görüşme yapabilirsiniz. Bir haber gelebilir. Ama burada mesela pazartesi beklentiler yok. Salı günü sanki burada bir yol açılıyor. Bu tarafa doğru bir gidiş var. Şimdi bu gittiğimiz yer perşembe günü arkadaşlar ve perşembe günü sanki burada e, bir kişi değil birçok kişiyle konuşarak ama tartışarak da bakın. Çünkü sisli puslu alanlar bir bilinmezliği aslında bilinir hale getiriyorsunuz. Bir işinizin e, silikliğini bilinir hale getirme, bir hakkın talebinde bilinir hale getirme gibi düşünün. Bilinir hale getirmeye çalışacaksınız. Burada kiminle görüşüyorsanız, konuşuyorsanız bir değil, iki değil, üç kişi gibi görünüyor. Arkası arkasıya insanlarla görüşerek, konuşarak bu konuyu çözecek misiniz? İşte burada. T harfi tertemiz çıkmış bu arada. Çözeceksiniz. Çünkü burada bakın dikkat ederseniz bir kılıç, hakkınızı iki rakam altında, yedi rakam altında Cuma günü arkadaşlar. Maddi kaynaklarla alakalı çözmek, yürütmek, toparlamak istediğiniz ne varsa mücadele ederek Cuma günü karşılığını alıyorsunuz. Ve Cuma günü aslında önünüzde para görselleri de var. Para alabileceğiniz, parasal konularla alakalı E, haberlerin, desteklerin, konuşmaların sonuç aldığı gün Cuma, Cumartesi diyebileceğimiz alan ve burada gerçekten kılıcınızı sanki böyle ileriye doğru çekmişsiniz. Önünüzde genişleyen, aydınlayan da, aydınlanan da bir yol var. Ve işin ilginci, mesela dedim ya hani haber bekliyorsunuz falan.
Cuma, cumartesi, pazar bile diyebilirim. Deli gibi haberler var. Ya birileriyle devamlı bu konuları konuşacaksınız ya birilerinden haber bekliyorsanız bir değil, iki değil, üç değil. Deli kuş var yani şu an burada saymıyorum. Birçok haberin üst üste üst üste üst üste geldiği bir hafta sonunuzda var arkadaşlar, maddi kaynak konularıyla alakalı. Gelelim ilişkilere. Bu hafta ilişkilerde Başak Burçlarını neler bekliyor? Aslında ilişkilerde e, partneri olanlar için şunu söyleyebilirim. Aurası kapalı çıkıyor. Yani aslında bu demoralize olmuş bir eş ya da partnerle uğraşabilirsiniz. Burada sanki kendi kendine kalmak isteyen, işte biraz kendini böyle e, ruhen mutlu et, etmek isteyen ama kendi kendini isteyen bir eş ya da partneriniz olabilir. Sizin kafanızda yol planları var mesela. Şuraya gidelim, buraya gidelim gibi ama pazartesi özellikle bu kişi sanki sakinlikle evinde kalmak isteyecek ve yaklaştırmıyor. Yani bir şey teklif ederseniz eğer hayır cevabı alırsınız gibi bir görselde çıkmış. Ancak bu salı günü açılıyor. Konuşmalarda, görüşmelerde el ele görselleri var. Yani bu el ele de tabii şöyle bir el ele yalnız. Sanki siz bir yere onu çekiştiriyorsunuz. Hani çok da gitmek istemeyen bir partneriniz olabilir pazartesi salı ya da kendi derdi, kendi sıkıntısı var da çok yanaşmıyor. Derdim var, sıkıntım var diyor gibi böyle. Sizin temiz olduğunuz bir alanda onun çevresi karartılı çıkmış çünkü. Bir düğüm var kafasında. Yani düğüm hani e, birbirine sarılmış düğüm olmuş bir şey var. Onu çözmek istiyor sanki kafasında. İç dünya olarak iyi diyebilirim ama e, dışarıya yansıttığı kimliği biraz gergin olabilir. Burada salı günü dediğim gibi elinden çekeleyip götürdüğünüz bir yol görünüyor. Fakat burada bakın salı, çarşamba, hadi dengeyi sağlamaya çalışacaksınız. Siz emek veriyorsunuz yalnız. Karşı taraftan emek yok. Partneriniz yoksa aile içerisinde bir kişiyle uğraşırsınız diye de düşünebilirsiniz. Hep siz veriyorsunuz ama. Ve burada zaten gördüğünüz gibi perşembe günü özellikle E, fikirsel olarak anlaşamadığınız eş ya da partnerinizle tartışmaya açık alandasınız. Burada üst üste getirdiğiniz iki konu, iki mevzu ve onunla devamlı tartıştığınız bir gün var diyebilirim. Çözüm var mı? Yok. Çözüm bulamazsınız. Sadece ağız dalaşı ya da tartışma olarak çıkmış. Şimdi çarşambadan sonra perşembe, cuma sakinlik, dinginlik. Hafta sonu da gene e, hane dışarıdan gelen, sanki elinizi uzatmışsınız bir, bir kişiyi haneye davet ediyormuş gibi bir görselde çıkmışsınız. Ama bu eş ya da sevgilinizle aranızda bir sorun yaratır. Tartışıyorsunuz çünkü siz bir taraftan bir kişiyi gel buraya derken o sanki sizin önünüzde durmuş ne yapıyorsun der gibi çıkıyor. Burada gene dışarıdan kişilerden dolayı ufak tefek tartışmalar yaşayabilirsiniz ama alt bant temiz ve bu hafta nasıl geçti düşünceleri var kafanızda. Şimdi bir de şurayı, ay, nazar var arkadaşlar.
Şimdi bu e, falın içinde de gördüm. E, eşinizin aurasında dedim ya, bu nazarla alakalı. Ya bir nazar ya bir kötü enerji var yani onda bu hafta. Bu da aile içine yansır. Aile hayatınıza, hanenize yansır yani. Arkadaşlar şimdi burada iş konularında bakın. Kafanız ikiye ayrılmış burada ama kafanızın üstünde keçi gibi inatçı birisi var. K, Kastamonu'nun K'si ya da H harfi var bu kişide. Bu baskı gördüğünüz parasal bir konuyu ya da işinizle alakalı baskı gördüğünüz bir durumu gösteriyor. Pazartesi ve salı bu konularla uğraşıp burada bir iddialaşma durumu da olabilir. Hani üstünüze gelen kişilerle bir mücadele haliniz olabilir. Gene elinizde bir telefon gibi bir şey var. Burada bir yol açıyorsunuz ama çalışanlar için özellikle söyleyeyim, çok fazla iş, güç, olay, konu, mevzu, koşa koşa gelen insanlar var size. Onlarla uğraşırsınız ama o insanlar da böyle çok iyi insanlar değiller. Enerjisi iyi insanlar değil. Hani bu haftayı iş konularında, özellikle iş geçişi konularında biraz sıkıntılı geçirebilirsiniz. Aile hayatına bakalım. Aile hayatında buradan ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Yol planları yapılıyor ama önü kapalı. Yaptığınız planlar sonrası için parasal konudan dolayı bir engelle karşılaşabilirsiniz. Yalnız bu duruma ailede sinirlenen de bir kişi var. Onunla tartışma durumunuz olabilir. Burada da bir T harfi çıkmış. Hatta onun yanında bir de R harfi var. Bir topluluk içerisinde kısa bir yola gittiğiniz görünüyor aslında buradan da. Bunun haricinde bir de on dokuz sayısı gördüğünüz gibi ya da on üç mü diyelim bunu. on dokuz ya da on üç sayısı çıkmış. dokuz da diyebiliriz. İlginç bu. on dokuz Y yanında da gördüğünüz gibi on dokuzuncu yüzyıl gibi oldu. Ama karartıların içerisinde, yani bu on dokuz sayısı için çok bir şey söyleyemem. dokuz uzun yolculuklardır. E, medya kısmını ilgilendirir. Bir başlangıçlardır. E, hani on dokuzla ilgili aile içerisinde on dokuz yaş belki olabilir. Bir konu, bir mevzuda yardım, destek görebilirsiniz bu kişiden. Sanki bu kişi on dokuzun altında şöyle bir görsel var. Hani e, böyle iki yana çarptığımız çan mı diyoruz, ne diyoruz ona, böyle tencere kapağı gibi düşünün, böyle iki tane çarptığımızı düşünün. Hani birisi sanki eline bunları almış, böyle bir, bir şeyi anlatmaya çalışıyor. Bir şeyi farkına varmanız için uğraşıyor, ses yapıyor gibi bir görsel var. Doğum günü mü var <laughs> birilerinin, hani sanki böyle bir şeyleri hatırlatmaya çalışan bir kişi gibi görünüyor alt bantta açıkçası. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün arkadaşlar. Sağlıklı, sıhhatli, güzel bir hafta geçirin inşallah diyelim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı da telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.